Evet, bugün ne yapacağız Ömer? Bak bak bak, biz ne hazırladık buraya? Bak şimdi Ömer, oyun önce önce arkadaşlarına oyunu anlatalım değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar biz böyle bir köprü kurduk. Tamam mı? Burada da finish yeri var.
Burada da pompa var.
Şimdi evet, şimdi burada finish yeri var ya Ömer.
Buna, buna pompom.
Evet. Şimdi oraya çık oğlum. Anlatacağız arkadaşlara. Şimdi arkadaşlar biz şimdi bu köprüden bu arabaları böyle bu finish yerinden değirmeden geçirmeye çalışacağız değil mi Ömer? Hadi o zaman birazcık daha şöyle dur, başlayacağız. Bak bunu böyle düzgün yapman lazım, anladın mı? Dümdüz. Ben sana bırak dediğim zaman bırak, tamam mı? Bir, iki, üç, bırak. Oo, aa. Ama, ama sen hepsini yıktın. De, değmeden geçiremedin Ömer. Bekle. Bak şimdi düzelttim. Evet. Şimdi geri düzelttim. Tamam mı? Şimdi sıra bende. Tamam mı Ömer? Şimdi bir tane de, bir tane de ben yapayım. Bak, tamam sen yap yine. Tut bakalım bunu. Tut oğlum. Dur. Birazcık daha düzeltelim. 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 Şöyle. Bir, iki, üç. Bırak bakalım. Oo. Aa, aa, ilk başta tamam, o sayıldı. Sayıldı. Neden? Çünkü sen önce geçti. Değmeden geçirdin. Şimdi bunu geri düzeltelim. Ama bu düzelmiyor ya. Şöyle. Şöyle bir daha düzeltelim. Aa, bir tarafını düzeltiyorum, bir tarafı düşüyor. Tamam. Şimdi oldu. Bak şimdi. Şimdi bunu attın. Tamam mı? Bu büyük arabayla geçtik. Bu arabayı buraya katalım. Bu arabayı buraya katalım. Şimdi sıra hangi arabalarda? Wow, burada. Şimdi hangisiyle başlayacaksın? Ben şimdi sana söylediğim zaman atacaksın, tamam mı? Hadi bakalım. Bırak. Geldi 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 geldi. Aa, yine düştü. Yine düştü ya. Bir daha düzeltelim. Tamam, şimdi düzelttim. Bunu da buraya katalım. Kaç tane arabamız kaldı?
Buna.
Bakalım.
Bir, iki, üç, dört.
Üç, dört. Dört tane arabamız kaldı.
Evet.
Hangisiyle başlayacağım?
Bu.
Hadi bakalım. Bir. Ama öyle değildi değil mi?
Evet.
O nasıl geri çekmeli o zaman Ömer? Bak. Tut bu, dur. Bir saniye. Bir de, ben bir daha yapayım. Tut bunu. Tut. Bırak dediğimde bu bırak. Bir, iki, üç. Bırak. Hadi bakalım. Aa, bu da olmadı. <laughs> Bu da olmadı Ömer. Bunu da kaldıralım, buraya katalım. Şimdi sıra.
Bu da.
Hangisi o? Oo, yeşil Ferrari mi o?
Evet.
Hadi bakalım, onu da bırak.
Bir, iki, üç. Aa, o da düştü. O da olmadı. Hangisi kaldı?
Bu.
Oo, sarı kepçe mi kaldı?
Evet.
Bence bu sarı kepçe oradan güzel geçer. Hadi bakalım. Ama düzgün kat. Tam tam köprünün ortasına kat. Tamam mı? Köprünün ortasına kat. O kendiliğinden gelir. Şöyle ben tutayım. Sen şimdi tut. Tut, dur, düzgün yapalım. Bir. Ama düzgün. Heh, öyle be. Öyle. Dur. Bir, iki, üç, bırak. Geliyor, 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 geliyor. Aman gitti. O da gitti Ömer. Hangisi kaldı? Oo, beyaz güzel bir araba kaldı. Hadi bakalım. Onunla bir sefer geçirmemiz lazım oradan, tamam mı? Bu finish noktasından geçirmemiz lazım bunu.
Ağzımda popona diyor.
He, hadi bakalım. Şimdi onu düzgün yere kat ama, tamam mı? Hadi. Baktım geldi geldi geldi. Hadi ya. Çok az kalmıştı. Gördün mü? Çok az kalmıştı. Şimdi ben bu kepçeyle bir tane denemek istiyorum. Bu kepçeyi şimdi şöyle katalım. Bir dakika dur. Senin elini katınca yamuluyor. Bir dakika bekle. Ben katıyorum. Elini çek.
Bir.
Bıraktım. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Aa, yine düştü. Ya en güzeli hangisi gitmişti acaba? Şu mu?
Bu da gitti.
Hangisi?
Bu da siyah da gitti.
Siyah mı?
Bu da gitti.
Dur o zaman.
Mama demedi.
Bu mavi mi gitmedi? Düzgün tut. Şimdi düzgün tut, bırakacağız. Hadi bir tane yapalım ya. Bir tane lütfen. Bir, iki, üç. Aa, hadi işte havada yakaladım. Bak gördün mü?
Evet.
Havada yakaladım bunu. Hadi. Düşme. Düşme. Gördün mü? Oley. Çak. Çak. Aferin sana. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Bence bir sefer. Hadi bir sefer sıra sende. Bence sen yapacaksın.
Bekle.
Bir yakından mı yapacaksın? Aa, ama senin boyun yetişmez ki oraya. Yetişmez boyun. He tamam oradan yap. Tamam oradan yap. Hadi bakalım. Düzgün. Geldi geldi geldi. Aa, Ömer tam tam burada düştü. Tam köşeden düştü, gördün mü?
Ben bu yazdaki o zaman.
Tamam oradan yap. Ama düzgün bırakman lazım. Bir, iki, üç. Oley! Çak! Aferin sana. Ben bir tane bu büyükle denemek istiyorum.
Ben de demek istiyorum.
Sen de mi denemek istiyorsun? Hadi o zaman. Bak ama bunu çok düzgün tutmamız lazım. Böyle köprüden çok düzgün tutacağız. Tut bir dakika. Tut. Bir, iki, üç. Bırak. Hadi. Oley! Ama düştü yine ya. O neden düştü biliyor musun? Gitti. Bu duvara çarptı. Geri geri geldi. Onu devirdi.
Ne?
Yani sen bir sefer devirmeden geçti. Tut. Aferin sana. Şimdi hangisini yapalım?
Demeyeyim.
Devirme. Bu bizim oyun köprümüz. Değil mi?
Evet.
Sor bakalım arkadaşlar. Beğendiniz mi arkadaşlar?
Ben
Yo, yo, arkadaşlara bir sor bakalım beğenmişler mi? Beğendiniz mi arkadaşlar de?
Evet.
Sen beğendin mi Ömer? Tamam o zaman arkadaşlarım bize abone olsunlar. Böyle böyle bir sürü videolar yapalım. Ömer.
Bir tane.
Tamam, bir tane daha yaparız. Bundan bir sürü video yapalım mı? O zaman arkadaşlarım bize kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi?